Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra merhaba hatta. Biliyorsunuz ki altı ay önce falan en son video atmışım. Çünkü YouTube'a bayağı bir darıldım. Arda arda sürekli video atıyordum. Olmamıştı. Şimdi tekrardan böyle bir gaza geldim. YouTube'a tekrardan dönüş yaptım. İlk videomuzu kutu açılımı olarak yapacağız. Şu buz diyarı setini çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkartırım. Belli bir miktar U C'm var. Yani biraz korkuyorum. Normalde çok da yatırmak istemiyordum ama gaza geldim. Bu kıyafeti almam lazım diye düşünüyorum. İnşallah çıkarırız abi. Let's go. Evet. <clears throat> Şimdi ilk haftanın ilkini patlatırım ben bir tane.
Evet.
Değil mi?
Evet abi.
Haftanın ilki banko. Öyle yaparız değil mi?
O olmazsa patlat.
Sonra onlu onlu Allah'ım. Bir de, de tek seferde çıkıyormuş. Direkt şey oynarım ki.
Allah'ım.
Beş hocada geliyor mu o zaman?
Yok ya. Bana öyle bir şans olmaz ama deniyorum. Haftanın ilkini patlattım arkadaşlar o zaman. Allah. Ne bu? Oo bayağı iyi lan. Niye öyle verdi? O zaman onlu patlatıyorum. Allah'ım sen bizi affet.
Abi çıkacak. Vallahi eminim bak çok rahat alacaksın o buzu.
Bakalım nasıl çıkıyor. Aha! Kaskı aldık.
Aha kaskı çıktı.
Allah'ım çok iyi. Dur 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 dur.
Devam.
Heyecan yapma. Heyecan yok. Heyecan yok.
Sakin ol. Sakin ol.
Ha, neyse bir tane parça verdi. Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Kur'an çarpsın.
Gönderiyorum.
Bas.
Bas abi.
Gönder.
Oğlum kaskı çıktı ama çok sevindim ya. Allah'ım hadi ya.
Üstü de.
Oha!
Oha.
İşgalci seti tek.
Oha! Abi.
Abi nasıl bu?
Abi ben anlamadım.
Bir saniye, bir dakika dur. Dur heyecan yapmayın. Heyecan yok. Heyecan yapma. Benim istediğim set bu değil.
Abi benim hesaba da sen. Tam da benim hesaba
Benim istediğim set bu değil.
Ama
da sen.
Lütfen.
olsun.
Ha, olsun.
on
Ben öbürkünü istiyorum. Geç abi, seni de istemiyorum.
Adam gibi adam.
Oğlum nasıl aldım, şaka mı bu? Şu kıyafet almam lazım. Kaskı çıktı. Hop!
Geldi mi?
Şimdi. Arkadaşlar sakin olun. Aldık. Seyret. Seyret aldık. Şimdi hop.
Ver.
Zınk.
Hop.
Ver.
Yine parçacık verdi.
Şimdi.
Çok iyi lan.
Versene. Tamam. Aldım. Seyret.
on iki parçayı çok rahat yapacaksın.
Nereye doğru? Hayır, bana buradan verse kıyafeti ne olur yani. Şimdi geldi, seyret.
Abi makineyi
Chat için açtım bunu. Chat için. Seyret. Burada verdi.
Bakalım setin şansına.
O, bak verdi, burada verdi. Verdi. Verdi.
Kur'an çarpsın.
Oğlum dur konuşma lan. Olan kıyafetimizi adamlar elimizden alacak şimdi.
Abi atlasana. Abi at en, en sondaki.
Bas hep.
Bas hepsini al tek tane. Onu al. altı tane daha ihtiyacın var senin.
Basıyorum.
altı tane daha tutturduğun an bitti.
Basmadık.
Al seyret.
altı tane lazım.
Hadi direkt kıyafeti aldık. Hiç uğraşmayacağız parçacık.
Evet.
Seyret.
Evet. Öyle yap abi.
Geldi baba. Niye öyle yaptı?
Abi bitir.
Bu ne? Beyler şans bozuldu.
Bu biraz evet.
Şans bozuldu. Batıl inançlara dönmemiz lazım. Çıktım. Seyret, seyret. İnanmıyorsunuz değil mi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Alınca göreceğiniz şimdi.
Şey abi.
Seyret.
Lol. Nerede?
Oğlum şey de vermiyor materyal.
Kaç parça yapması lazım?
Aha bir tane geldi, iyi bari.
Ben yap. beş tane parça kaldı.
En azından parça verdi.
Bak hiç bakmıyorum bile ekrana. Seyret.
Abi işgalci çıktı ya.
Seyret şimdi.
Verdi. Şimdi verdi.
Seyret oğlum, bak ben bakmıyorum bile. Seyret.
Verir abi.
Mosi. Atkıyı takıp yapsın.
Aa! Oğlum bu ne?
İki saat ondan sonra şey arar orada.
Ama bir de nazar değdirdi arkadaşlar.
Ama Caner, Kur'an çarpsın çok şanslısın abi.
Onu yakalarsa
Kur'an çarpsın çok... Ah.
Abi ne şomaz bak yine çıktı.
Ne çıktı?
Çok büyük şans bu yani.
Ya hayır, bana onu ben ben ne dedim ama Cihan açmadan? Bak ben işgalci istemiyorum, buzu istiyorum dedim. Bak gitti işgalci verdi. Gördün mü?
E tam tersi diyecektin.
Ben de eşeklik bende.
Ne ya? İşgalci istiyorum de.
O zaman işgalci aldık.
Buz istemiyorum de.
Geldi.
Aldık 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 aldık. Yeterli, atma şu kastan.
Geldi.
Anasının gözü inadıma yapıyor lan resmen.
Gerçeği dediğini yapmadı.
Kaç tane oldu şimdi bizde?
Dört tane daha parça lazım.
Eyvah.
Abi bağır ya.
Verecek ya. Rahat verir bence.
Verecek, verecek. Tam kafa kafaya denk gelecek.
Mosi bundan sonra bir tane tek atsana.
Allah kahretmesin ya.
Ya zaten teki yirmi, onun iki yüz.
Oha!
Oha!
İki tane daha lazım.
Tamam aldık o zaman. Aldık, iki tane şimdi aldık, seyret.
Tabii efendim.
Seyret, hiç bak bakmıyorum bile bak.
Yok moruk bu niyeti bu.
Abi.
Ha.
Bak kafayı yersin ya.
Bir dakika abi.
Animasyona geçip bir tekli vur, şeye vursana onlu.
Böyle.
Vur abi evet.
Ha, hadi bismillah. Ha tamam.
Ananı.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
<laughs> iki dört üç tane kaldı.
Özel
iki tek iki on yapabiliyoruz mu?
İki tane lazım sana ya.
O zaman bir onlu vurup tek atayım, sonra bir onlu vurup tek atayım. Nasıl?
Biliyoruz oğlum.
Ama ver ya bak yapma. Oyuncu eşi hakkımız da doldu.
Bir tane.
Doldu.
Ver bir
Oh verdi bir tane, Allah'ım şükürler olsun ya.
Aa verdi.
Son bir tane ya.
Kaldı son bir tane.
tane.
Şimdi o daha demin taktik. Şimdi bundan bir tane. Sonra bir onlu. Sonra gene tekli.
Geldi. Geldi.
Verdi. Hiç bakmıyorum bile bak. Yok direkt aldık ya.
İki.
Aa! Abi şaka mı bu? Şimdi bir onlu, ay bir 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 şey yapacağız.
Bir onlu
Bir tane.
Tamam tamam tamam. Aldık aldık. Hiç şey, şey heyecan yapmayın arkadaşlar. Ben de seyret. Zınk. Abi eğer gelmezse var ya.
bozdu.
Ayarını bozduk arkadaşlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bir tane kaldı ya.
Gerçek.
İki tane.
Ee, geçmiş olsun. Evet. Geldik. Ee, zurnanın arkadaşlar zırt dedi yere. Bir K U C daha attık. Bakalım istediğimiz kıyafeti alabileceğiz mi?
İkinci onlu hepsini aldıysan.
Alamazsak buradan.
Şimdi de
Hadi bismillah. Çok heyecanlıyım. Basıyorum. İlk bir tane tekli atayım mı?
gayet.
Ay ben bakamayacağım.
İki tek at.
İki tekrar.
Ananın.
Bir daha tek at moruk. Tamam şimdi hiç tek atma ama. Bozma şeyi.
Haydi bakalım beyler. Aldık kıyafeti, çıktık. Ne diyorsun?
Abi burada bak burada bir tane verirse kırmızı direkt almış oluyorsun.
Öyleymiş, tamam.
Bir tane verecek.
Geldi seyret. Nasıl lan?
Ben anlamadım deyince de abi sen de bir
Sonra da üç tane daha kalıyor.
Nasıl üç tane daha kalıyor oğlum?
Yok iki tane.
Ay ay üç onlu kalıyor. üç
Bu ne ya?
Ay.
Örümcek maskesi
daha.
Ben böyle bir şey istemiyordum.
takar.
Ah!
Aha.
Aa bu bir.
Bir tane kaldı.
Bir tane daha. Şimdi kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Az kaldı. Geldi.
O da sana.
Seyret. Bu chat içinde. Bak seyret nasıl geliyor. Evet. Oğlum eğer öyle bir şey olursa var ya kafayı yerim lan.
Abi iki onlu.
Basıyorum.
Abi o
Bir kalkacakmış alamazsan.
Aldım ya, aldım aldım ya. Hiç heyecan yok.
aldı aldı aldı.
Giyeceğim şimdi. Hatta şeyler ayarlayacağız falan.
Falan filan deme yani.
Hayır!
Bir daha bak.
Onlu.
Oğlum bak böyle bir şey olursa kafayı yerim ha. O gelmezse kediyi keserim gece, bir de katil olmayayım. Ya bir tane lan. Yapma gözünü seveyim ya.
Çıktı.
Verdin ya. Yapma lütfen. Oğlum siz bir K'ya kesin demediniz mi? O zaman bir buçuk K
Abi
Birisi dedik.
alırdık.
bir abi.
Doğru
Sen dedin ya.
Peki hadi onu bunu geçtim. Hadi o dedi bu dedi. Ben dedim en son ne dedim? Ben bir K U C çekiyorum dedim. Ne dediniz? Çek. Ben ne yaptım?
çek dedi.
Abi tamam.
Doğru çekti.
Bir K U C çektim. Kim verecek bana bir tane kristal şimdi?
Tamam abi paylaşabiliriz.
Eyvah eyvah çok heyecanlı. Hangi hiç çıkmayacak, garantisi yok yani. Bu sefer çıkmazsa yırtarım üstüm başımı. Bir bilete basıyorum full değil mi?
Sen rahat ol abi.
Arkadaşlar peki bir şey daha söyleyeceğim.
Sen rahat ol abi.
Bilir.
Kıyafetin ve tavanın çıkması yok mu? Ya da kıya ikisinden birinin. Çıkarsa fullüm biliyorsunuz değil mi? Acaba olur mu? Başlatıyorum.
Ya buz tava ya da o bizim istediğimiz kadar. İkisinden biri çıkarsa büyük kârdayız. Öyle böyle değil yani. Geldi. Aa! Buzu gördüm, heyecanlandım.
Sakın heyecan yok, ananızı avradınızı.
Yap lan o şaka. Bak çok eziyet çektik ama yapman lazım. Bize bir kıyak çek artık yani bak.
Evet.
Yapmayacağım işleri yaptım ha bugün. Bak geldi.
Konuştu işte hocayı yüklemeyeceğim diye. Hadi.
Kaçıncıyı bastık biz? üç mü? dört mü?
Son üç, son üç.
Son üç mü? Hayır ben tavayı da istiyorum ya. Bu dört müydü?
Allah.
Cihan dediği çıktı galiba. beşte aldık, seyret.
Allah. Geldi. Tava.
Bir dakika bir dakika.
Sonuncu.
Bir tane daha verdi.
Kalp geldi de bana birazcık. Ne olacak şimdi?
Olmamış.
Patlamışız.
Olmuş. Nasıl saydınız?
Matematiğiniz kaç arkadaşlar? Oğlum kalp geldi lan bana. Dedim acaba mı? Çok üzülerek alıyorum yani. Moralim biraz bozuk. Sev sevinemedim yani.
Acıcık.
Sevinemedim.
Hala
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Tam sevindirmedi beni yani.
moralim bozuldu ya.
Tavayı almam yok mu peki şimdi? <laughs> Herkesin tansiyon mansiyon yerlere inerdi herhalde. Abi ne yapıyorsun?
Şey.
Yok ha yok yok Cihan yok. Bizden geçti.
Yani tavayı alsan yanlışlıkla.
Yapamam. Hadi hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Hadi şimdi kuşandı.
Amin abi. Kuşan onu seri.
Üşenmem. Ben kendim giyeceğim. Şimdi aldım onu, eziyetini çektim.
Of.
Oldum mu?
İyi.
Aso muyum?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Ama bundan sonra kaslı oynayacağım.
Tuh.
Azıttık yeter yani. Ya bugün şey bitmedi. Gün geçmesin ki yeniden sandık açmayalım efendim.
Yok bana bana gelmez ya.
Şimdi ee, inanır mısınız? Bir iki bin iki yüz U C hediyemiz gelmiş.
Ha?
Onunla da beraber çarkımıza devam edip fullenelim diye düşündüm yani. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz abi. Tavaya oynayayım mı?
Yok bana bana ben aldım ya.
Ay çok heyecanlıyım. Ya gelmezse? Caner dayak var mı? Bir sopa temiz ama. Sağlam.
Yok abi yok abi Allah korusun.
Şimdi beş yüz olsa beş, dört, dört kere beş yirmi. Bak diğer taraftan da dört tur çevirebiliriz ha. Ne diyorsunuz?
Nasıl?
Bak buradan on, on, on bir tur çevirebiliyoruz.
Abi
Diğer taraftan beş tur.
Evet.
Şey sandığı işte. E, maskara.
He, istersen onu dene. Tavaya oynamayacaksan.
Ama şimdi şöyle şöyle de bir şey var. Oradan bana silah falan gelirse ben rahat duramam Cihan ya. O yüzden onu da çok istemiyorum biliyor musun? Neyse tavamızı alalım bakalım dalgamız abi. Ya Allah bismillah deyip hedefimiz olan tavayı alıp çıkıyoruz, seyret.
Ya Allah ya.
bana da mo Mosi, Mosi batacak bana da.
Tek de veriyor mu?
Aa! Basıyorum. Tavayı aldı gürdük seyret. Ah!
Aha kırmızı geldi.
Yanlış tavayı verdin. Yanlış tava, yanlış. Bırak, bırak. Bir dakika.
Kısmım yana yakışsın.
Biz tava dedik, yanlış söyledik. Abi mavi tavayı ver diyecektik. Şimdi bizde de hata var.
Evet evet evet.
Bizde suçluyuz. Bizde de suç var. Ya şimdi ben kendimi de kınıyorum yani bu konuda ama. Ama okunmuş U C dendi. O yüzden ben yapıştırıyorum.
Son iki.
<clears throat> Son ikide mi gelir?
Aynen.
Ulan parçacık bile vermiyor lan. O şeyden vermiyor. Düğmeden. Neydi onun ismi? Ay hiç heyecan yapmıyorum şu an farkındaysan bak. Allah seni kahretmesin.
Alsan Allah.
Kahru perişan. <laughs> Lan bir taneyi ne yapayım ben?
Ben ne alışacağım? Sen mi basıyorsun? Ben mi basıyorum?
Yok açmaya alıştım diye dedim. Abla hemen kızma ya. Allah ya.
Ha, bir şey bir şey isteyebilir miyim?
Hemen.
Kapri'de bassana bir tane.
Neye basayım? Fabrişle mi? Diyorum.
Bin beğeni için teşekkürler.
Tamam.
Yalnız sakın tava çıkarmasın, sevinçle camdan falan atabilirsin.
Gel korkma oğlum. Gel tosunum benim.
<chuckles>
Heh, otur.
Bin beğeni için teşekkürler.
Heh. Onunla atıyorum o zaman. Koklama oğlum. Yemek değil o. Oğlum bassana.
Oraya bir şey koyacak.
Bas.
Çitos.
Dur bir dakika. Şuna da basmam lazım. Adamsın lan. Hadi Fabriş çıkarsa hemen ödül maman geldi. Seyret. Sen de ama sen de şimdi seni ben şimdi balkondan atmadım mı peki?
Çıkarsa kediyi kucağından atar ama.
<laughs> Hadi baba tekrar dur. Heh. Bak şimdi seyret.
Çıkarsa kucağından atma kediyi.
Fabriş gelirse ulan boğuyormuş kedi yanlışlıkla sevinçten böyle vışık diye dedik. Fabriş gelmiyor babam.
Sonra var ya abi.
Duş almadın mı?
<laughs> Onu bir suya batır gel.
Hemen camiye vallahi gidersin, önüne asarım U C parası diye sabaha kadar dilenirsin orada. Bana bakma öyle. Öyle yok.
Abi,
Sen basarken lak gelmiyordu.
He.
Kedi basınca iki tane geldi.
Oha mouse çıkartıyor baba, ne yapıyorsun? Hakkını kaybettin. Sana hiç ödül maması falan yok. Açlıktan şimdi sabaha kadar bekle. Bir tane de ona.
Aha son iki de büyümüşün.
Sabaha kadar bekleyeceksin. Öyle bakma bana. Sabah çıkarsaydın yerdim mamanı. Ama sen biraz uysuzsun. Nasıl yapacağız bu işi hiç bilmiyorum. Dur. Ama olmaz. Dur dur. Mouse var babam burada. Bak bak şimdi bak. Bak buna basacağız bak. Bas bir tane.
hiç umursamıyor.
Bir tane daha bas. Son. He, bak ne kadar basit, gördün mü? Alamadık. Dur son bir tane. Son son gidiyoruz tamam.
Ulan mı ya bir kedi beceremedin.
Dur. Heh. <laughs> Yaramaz. Sen de kazanamadın.
Aha gelmedi.
Heh, sana da mama yok. Abi olmadı. Yarın cuma mı? Hemen ben bunları caminin oraya bir götüreyim. Perşembe püh. Neyse bu dört tane şeyi de alırız artık. Her gün birer tane fitilini. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Ha yirmi U C tekli mi açayım? Hadi onu da açayım. Tekte tava gelirse Arda herhalde. <laughs> Nerede o şans ya? Neyse. Yine de sağ ol. Bir heyecan yaşadık. Güzel oldu. Başaramadık. Her zaman başaracağız diye bir şey yok. Heh. Olabilir. Canımız sağ olsun.